Şimdi oynayalım.
Anne.
Efendim?
Bak. Üstü kaşık acaba. Bak. Bu da üstü kaşık acaba. Al.
Evet, ne güzelmiş bunlar. Hadi oynayalım.
Hadi gel. Merhaba.
Merhaba Kadir.
Sana araba satayım mı?
Evet, olur.
Tamam.
Geldik. Bu beyaz araba güzelmiş.
Bak bunu.
Ah, o da güzelmiş. Onu alayım mı?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Ben bunun ikisini aldım böyle.
Hayır, ikisini alma, onu bırak.
Bunu bırakayım mı?
Evet.
Tamam, bıraktım.
Bırakayım. Ben de yeni arabaya.
Al bakalım. Wow, ne güzel gidiyor.
Merhaba.
Merhaba. Benim arabam çok eski. Başka araba alabilir miyim?
Evet.
Tamam. Buradan gideyim. Böyle park edeyim. Bunu alabilir miyim? Bunu çok beğendim ben. Çok değişikmiş bu.
Hayır. Başka bir araba. Al.
Niye bana izin vermedin onu? Ben onu istiyordum.
Problem arabayı al. Problem arabayı.
Problemli arabayı. Hangisiydi o? Bana kırık araba mı vermek istiyorsun?
Ne? He? Problem araba vermek.
Niye anne?
Çünkü güzel değil ki.
Ben de güzel araba istiyorum.
Problem araba göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Olsun, başka alayım. <gasps> Bakayım.
Onu al, onu al, onu.
Hangisini? Bunu mu?
Evet.
Wow, bunu çok beğendim.
Hayır, bunu dedim.
He, bunu alayım. Üstü açık araba, tamam. Gene bunu aldık.
Bak şunu, bak yok güzel gidiyor.
Tamam, hadi gidelim şimdi. Hadi geliyorum ben.
Anne, ben senin yanına geleceğim.
Tamam.
Geldim.
Hoş geldin.
Başka araba da gelsin mi?
Gelsin.
Geliyor.
Geliyor. Bu da geliyor.
Gelsin mi? Hayır buraya.
Tamam, oraya gelsin.
Bak aynı iki turundu.
Evet.
Problem araba nerede? Görüyor musun?
Olsun anne. Bak burada bir tane daha üstü açık varmış. Bunu da koydum.
Şimdi geçin bozalım.
İyi boz hadi.
Bir. Sen mi boz?
Bozdum.
Bunu da.
Bozdum. Hepsini bozdum. Al sana. Al sen bozmak istiyorsun, ben de bozacağım. Al. Hepsini bozdum.
Şimdi oynanmalı bulalım.
Evet, oynayalım.
Ama ben bunu aldım.
Tamam.
Bala bala artık yeniymiş ya.
Evet ya, çok güzelmiş ya.
Güzel mi?
Evet.
Oynanma.
Oynayalım anne. Anam ben geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Aa, yakalayamadım.
Hayır, burada durun.
Kadir kaçtı. Yakaladım işte.
Hayır, çarpmadan durun.
Tamam. Durdum o zaman, park ettim.
O zaman şimdi gidelim.
Gidelim.
Sen de yeni araba al.
Aldım.
Bu yeni araba, bu yeni araba.
Tamam o zaman bunu alayım.
Ben de bunu aldım.
Tamam, ben gidiyorum.
Ne oldu sana?
Ben buradan geçemiyorum. Yolumu açar mısın? Teşekkür ederim.
Problem araba burada.
Aha, bulduk onu. Onun tekerleri problemli.
Bak.
Geçebildim mi şimdi buradan?
Bunda. Bu problem araba değil.
Değil mi?
Evet.
Tamam, onu alabiliriz o zaman. Ondan devam oynayabiliriz. Bana ver onu sen o zaman.
Sen de onu al.
Tamam, ver bana.
O güzel değil. Sana başka arabası.
Tamam, başka araba ver bakalım.
Anne. Bir tane siyah vardı.
Siyah siyah siyah. Bu mu? Siyah kırmızı ama bu da kırılmış baksana.
Hayır anne. Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun anneciğim? Bak bu da siyah, bu da siyah.
Polis bir araba.
Siyah polis arabası bu var anne.
Anne ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun anneciğim?
Başka arabayı. Polis arabayı diyorum. Kuşu polis arabayı diyorum.
Küçük polis arabası.
Nerede küçük polis arabası?
Bilmiyorum anneciğim.